Almanya'da ehliyet almak gençler için giderek daha fazla maddi yük anlamına geliyor. ADAC verilerine göre ülkede bir sürücü belgesi 2500 ila 3500 euro arasında değişen maliyetlerle alınabiliyor. Bu rakam bazı durumlarda 5000 euroyu aşabiliyor. Eğitim gören veya üniversiteye devam eden gençler için bu, ehliyeti neredeyse ulaşılmaz bir lüks haline getiriyor. Almanya'da sürücü eğitimi oldukça katı ve yasal olarak düzenlenmiş durumda. En az 14 teorik ve 12 uygulamalı ders zorunlu. Buna karşılık Polonya gibi komşu ülkelerde süreç daha kısa ve daha az masraflı. Orada ehliyet maliyeti 600-900 euro arasında değişiyor. Bazı gençler daha ucuz olduğu için Polonya gibi ülkelerde ehliyet almayı düşünse de, yasal olarak o ülkede en az 185 gün ikamet etme şartı var. Bu da ekstra konaklama ve seyahat masrafları anlamına geliyor. Uzmanlara göre kalıcı çözüm Almanya'da sistemin reform edilmesinden geçiyor. Son yıllarda teori sınavından kalanların oranı %50'ye yaklaşmış durumda. Uygulama sınavında ise her 3 kişiden biri başarısız oluyor. Yetkililer teorik kısmın sadeleştirilmesini öneriyor. Ancak uzmanlara göre asıl maliyeti artıran unsur uygulamalı derslerin sayısının artması.